Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugünkü undawn videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir ki haliniz, keyfiniz, vaktiniz yerindedir. Ee, ne diyecektim? Bugün gene bir sarı item basma operasyonu gerçekleştireceğiz. Bakalım. Bakalım sarı item mi bize basacak? Biz mi sarı iteme basacağız? Orası biraz şüphede kalıyor. Hatırlıyorsanız dün kedimizin yerini yapmıştık. Bunu ben unutmuştum. Bunu ben bir tane yayıncı arkadaşımızdan gördüm. Ondan şey yaptım. Vallahi yoksa ben daha kediyi unutmuştum yani. Şunu bir besleyeyim. Ha bakalım. Miyav miyav. Aç mı acaba? Onu da bilmiyoruz. Hayvana mamayı dayadık ama aç mı değil mi bilmiyoruz. Arkadaşlar öncelikle bir kanala abone olalım. Kankalarım bakın. Bakın ne güzel iki gündür abone oluyordunuz. Ben bir dedim ki arkadaşlar bir kanala abone olun. Niyeyse durdu yani. Bir anda durma gereği duydu bu. Niye durdu anlamıyorum. Söylemesem daha iyi abone oluyordun. Size zahmet bak videoyu izleyenlerin vallahi bak ye, e, pazartesi günü koyacağım ekrana. E, çünkü şimdi biraz işlerim var, ondan dolayı koyamayacağım. Pazartesi günü koyacağım. dört beş tane videonun abone olan kullanıcılarıyla abone olmayan kullanıcıları. Ya sizlerden ricam bakın ben sizden tek bir isteğim var. O da kanala abone olmanız arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Sizden tek bir isteğim var. O da kanala abone olmanız ya. Gerçekten başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Ee, onun haricinde de onun haricinde de ee, başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Dediğim gibi kankam bir abone ol ya. Bir abone ol. Gerisi bende. Sen bir abone ol. Sen bir abone ol. Arkana yaslan. Şu kardeşine ver yetkiyi ve ondan sonrasında sen gör neler olacak. Sen gör sonrasında neler olacak bak. Zaten Undawn'la ilgili kodlarımız bir türlü gelmedi. Gelen kodlarda biraz sıkıntı oldu. Hop, yarın bir günde çekilişi de patlattık mı tamamdır. Mis, çiçek. Hadi bakayım. Kedimizi, kedimizi de sevdik şimdi. Şimdi kedimizi de sevdik. La kedi. Tamamdır. Bunlar ne zaman açılıyormuş? Yani iki seviye arkadaşlıkla açılıyormuş. E arkadaşlık. Yani, tamam, günlük alması gereken arkadaşlık şeyi varmış. Tamam. Ne? Hmm. Tamamdır. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi gelin bir basalım bakalım. Tabii bir saniye. Önce, önce bir şu, ka-, şu karakterin bir kıyafetini yıkayalım arkadaşlar ya. Çok pis duruyor.
Karakterini, karakteri bir yıkayalım bakalım. Sağlık, akıl, aklı yerinde ya. Temizliğe bakalım, tamamdır. Vücuda bakalım.
All clean.
İyi iyi, güzel güzel.
That's much better.
Tamamdır şimdi. Şimdi şuradan bir de banyo yaptıralım. Ne o da olsun. Nasıl arkadaşlar, manzara nasıl? Bakın. Açık havada duş.
Ah, clean at last.
Bak, deniz manzaralı. Mis. Bunlara ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Dur, uyuması uzun sürer şimdi. Uyumayı geç. Hadi bakalım bir silah basalım. Ya Allah, bismillah. Hadi bir silah basalım. Lan kaç kere bassam ki? Abi nadir metal de bitiyor da nadir metali artık parayla falan alırız. Da yapacak bir şey yok. Nadir metali parayla alırız artık. Hadi lan ver. Ananı satayım. Yanlış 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 yanlış. H K üretiyorduk az kalsın. Ver. Ver sarıyı, ver sarıyı. Verdin o sarıyı. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Ya yapma işte ya. Ya yapma işte ya. Ulan. sekiz tane üret lan. Üret lan sekiz tane. on tane de bundan üret. Bir on tane daha. İki kere basacağım lan. Mor geldi. Anasını satayım moruna da şeyine de. Abi bir sarı vereceksin işte ya. Bir sarı vereceksin, olay bitecek. dört sekiz on iki. dört sekiz on iki. üç kere üretiyorum lan. üç kere, üç kere üretiyorum. Anasını satayım. üç kere basacağız. üç kere. üç basım hakkımız var. üç basım hakkımız var abi. üç kere basacağız bakalım. Hı. beş tane de bundan. Sen al. Çalışma tezgahı. Hmm. beş tane basacağız. yirmi üç tane. Tamamdır bak bundan da yirmi üç tane alacağız. Pazar yeri. yirmi üç tane satın al. Bas beş tane.
Beyler, arkadaşlar, beyler değil mi? Herhalde yanlış şeyden. Yok, tamam. Hadi bakalım. Mor verme, mor verme, sarı ver. Verdin sos sarıyı ver. Allah cezanı vermesin. Şimdi verdin sarıyı bak. Sarıyı verdin şimdi. Sarıyı verdin. Allah'ım ya Rabbim ver şu sarıyı ya. Ver şu sarıyı. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ulan var ya. Şuna bak. Bak mahvettin beni ya. Bunu, bunu sat ya. Bunu kaçtan? üç bin beş yüzden koy gitsin. Anasını satayım. üç bin beş yüzden salla gitsin ya. Silahtan yana bugün şansımız yok. Onu anladık arkadaşlar. Şimdi bir ayakkabı basalım. Ha, yüksek kaliteli hayvan postu. Tabii. yüz tane alalım. Bugün, bugün kırdık kafayı. Bugün kafayı kırdık arkadaşlar. Bugün bir şey sarı basmamız lazım. Bundan da üç kere deneyeceğiz. Bunu beş yap. Bundan sonuçta burada izleyecek. Bunu da dokuz yap. Yok, beş, on beş yap bunu. Onu yap şuradan. Bir de beş yapalım. Ya hadi kıyafetleri yapsak tamam mı bak. Kıyafetleri çıkarsak eyvallah. Kıyafetleri sarı basalım, silah gidelim alalım. Ama abi çıkmıyor, kıyafetten de vermiyor ki. Ver lan. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Devam et. Devam et abi. Devam et. Devam et. Devam et. Allah senin cezanı vermesin ya. Sen nasıl bir şeysin ya? Sen nasıl bir şey oldun böyle ya?
Abi sarı ya, sarı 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 vereceksin. Bir tane sarı vereceksin ya. Allah'ım ya Rabbim. Üç kere de bunu deneyeceğiz. Üç kere de bunu deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. altı, on iki, on sekiz. on sekiz, bir sekiz tane daha. Ne istiyorsun kardeşim ya? Çalışma tezgahı. sekiz, altı tane. Bunların da fiyatlarını yükseltin, tamam mı? Ben satacağım zaman hepsini düşükten satın ondan sonrasında. altı tane mi gerekiyordu ya? Bir saniye. Vallahi bütün her şeyi bitirdik. altı, on iki, on, sekiz tane. Aynen. sekiz tane var. sekiz tane diyorum ya. üç tane basacağız. Bakalım ne olacak. Ya var ya. Abi kafayı yemek üzereyim. Kafayı yemek üzereyim. Gerçekten kafayı yemek üzereyim. Abi bir tane mi sarı vermezsin ya? Abi bir tane sarı ya, sarı. Allah Allah. Abi ben bak. Silah üret bir saniye. Bak. Kontra plak levhalı. Bak beş dört. Ben kaç tane bastım bundan? Bilmem kaç tane bastım. Abi on kere bastım desem, tamam mı? on kere silah bastım desem. Şu beş tanesi kaç para şu anda? elli. Bundan elli kere alsam iki bin beş yüz bu. Yani iki bin beş yüz. iki bin beş yüzde buna dedi. Bunların da fiyatları yüksekti iki bin beş yüzde. beş bin, yedi bin, on bin. Ben basmasaydım gidip silah alsaydım. Bak takastan silah alsaydım.
Nerede? Bak nadir silah. A K. Bak almışlar. Pazarda silah bırakmamışlar. Dün burada kaç tane sarı vardı almışlar götürmüşler. Yok elli diyor, pardon elli. Hı. Bak sarılar burada. Bak yüz yirmi beşten başlıyor kardeşim. yüz yirmi beşten şunu alırdım ya. Alırdım abi bunu ya. Şuna bak. Vallahi billahi ulan var ya. E tamam, basacağız hepsini. Bekle abi. Bekle abi. Bekle babacığım. Hmm, bunlar yok mesela. Eldiveni deneyelim. Eldiveni ne istiyormuş? dört K'yı oraya bayılacağız abi. altmış sekiz tane abi. Şimdi silah üretiyorum. Zırh ürete gel. Nerede şuradan altmışa geç. Eldiven. beş tane üret. Zaten hep aynı şeylerinden, aynılarından üretiyor. sekiz, sekiz tane dört. Hadi bakalım ne olacak. Hadi. Allah cezanı vermesin lan. Bari bir tane sarı ver, gözünü seveyim, bir tane sarı ver ya. Sırt çantanda yer yok diyor. Sök şunları, sök. Abi var ya, yemin ederim yaptıklarımın hepsi boşa gidiyor. Allah çarpsın. Yani var ya, para mara kalmadı ya. Ulan mor da çıkmıyor, mor. Mor da çıkmıyor. Alo. Oğlum kızım uyuyor, bağıramıyorum. Kendine gel lan. Lan vallahi çocuk uyuyor, bağıramıyorum. Kafayı yiyeceğim var ya sinirden.
Hayır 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 hayır. Ha, tamam. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim abi, eldiven ver. Bir tane sarı eldiven ver. Gözünü seveyim ya. Abi be böylece ve böylece arkadaşlar bütün her şeyimiz gitti. Üretebiliyor mu? Yok. Şapka basabiliyoruz. Bir tane üretelim. Bir tane üretelim kardeşim. Sonuna kadar. Sonuna kadar her şeyi yaptık. Bas şuradan. Ananı satayım. Yani var ya, her şeyimizi aldın. Anasını satayım. Yok yok, her ne var ne yok hepsini aldın. Bir tane şapkayı sarı verdi bak. Bir tane şapkayı sarı verdi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yok arkadaşlar, ben bunları basmayacağım. Ben bunları alacağım. Aynen öyle. Ben bunları alırım. Ben bunları alırım arkadaşlar. Şunu da koyalım. Şurada üç bin beş yüzden koy. Listele gitsin. Ulan bunu da dur be. Buna bir modifikasyon atacağım ben. Ee, nerede nerede? Ekipman modifikasyon nerede? Modifiye et diyeceğiz. Kafa zırhı elli beş. Olmadı. Olmadı. Bir tane daha olacaktı benim. Bir tane daha parçam olacaktı. O nerede? Vallahi var ya arkadaşlar, bizi çok kötü batırdı. Efsane şekilde batırdı yani. Daha, daha vallahi söylenecek laf yok. Yani ben bütün her şeyi satacağım. Ciddiyim bu arada, her şeyi satacağım. Her şeyi baştan alacağım.
Şunu bir geri al. Şuradan ekipman. Modifiye diyelim elli beş, altmış sekiz. Hadi ver şöyle. yetmiş sekiz geldi. Güzel kalsın. Kalsın kardeşim. Evet, üç yüz on sekiz. yetmiş sekiz de bu. Oha, benim şapka doksan beşmiş bu arada. Neyse hallederiz. Bunu sat diyelim. Tamam mı? üç yüz elli bine koyalım. Alan olursa gider kardeşim. Alan olursa gider ama şimdi nadir zırh diyelim. Tamam mı? Aa, adam iki doksan beş anasını satayım, adam iki daha iyi. Ben kafadan attım işte diyorum ya. Bu yüz kırk yedi ben kafadan attım ya. Bak seksen bin burası, tamam mı? Örnek veriyorum seksen bin burası. Şurada sarılara gel. yetmiş beşte burası. Ucuzu var mı? Yok, yetmiş beşte burası. seksen, yüz elli beş bin, yüz elli beş. yüz elli beş. Ne yapar? yüz altmış, doksan daha koy. yüz altmış. Dur lan kafam durdu. Hesap makinesini açalım. Sinirden kafam durdu. yüz elli beş bin artı doksan beş bin ne yapar? iki yüz elli bin. Eldivenlere gel. En düşük. iki yüz elli bin. altmış beşte koy. Artı üç yüz on beş bin. Ayakkabılara gel. yetmiş beş bin. yetmiş beş bin. Nerede? üç yüz doksan bin kardeşim. Zırha geliyorsun. Zırha geliyorsun. yüz otuz bin. üç yüz doksan, dört yüz yirmi, beş yüz yirmi. Bak beş yüz yirmi bine. beş yüz yirmi bine hallediyorsun. Tamam mı? Bak beş yüz yirmi bine hallediyorsun. Silah geliyorsun kardeşim.
beş yüz yirmi bini halledecekken biz niye böyle sıkıntıya girdik? yüz yirmi beş K. Yani yüz yirmi beş K'ya da şunu alacaksın, oldu bitti. Biz çok fena sıkıntıya girdik var ya. Biz basmayacaktık ya. Biz çok yanlış yaptık basmakla. Ciddiyim. Çok yanlış yaptık yani basmakla. Bunu da şunu çek ya. Vallahi var ya. Biz çok yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar. Olsun. Biz bunları tekrardan satma işine gireceğiz. Yok baba, satacağız. Hepsini satacağız. Ne var ne yok. Elimizde ne var ne yok. Hepsini satacağız ki daha iyisini alalım. Ee, arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ee, vallahi gördüğünüz hiçbir şey yapamadık. Hiçbir şey yani. Bir tane bak bir tane bir tane şu şapka çıktı ya. Nerede? Nerede lan? Takas. Bir tane şunu çıkardık ya. Şu. Şu çıktı ya bir tane ya. Sadece bu çıktı ya. Kaç tane bastık ya. Bütün her şeyimizi bitirdik. Sadece bir şapka verdi ya. Vallahi billahi var ya, mahvetti bizi ya. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar siz bunun hatırına bir kanala abone olup bir de videoyu beğeni atarsanız çok güzel olur. Vallahi yani ne kadar şanssız ve bahtsız bedevi olduğunu da yorumlarda belirtirseniz zaten arkadaşlar anlaşırız. Arkadaşlar videoyu kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi kanala abone olmayı ve videoyu beğeni atmayı unutmayın. Başka da bir isteğim yok sizden. Görüşürüz arkadaşlar.